İzmir'de iki yıl önce kurulan Toplumcu Budun Derneği üyeleri sokak ortasında ateş yakarak şaman ayinini gerçekleştirdi. Alsancak Barlar Sokağı'nın ortasında yapılan ateş etrafında ilginç kıyafetleriyle gösteri yapan Budun Derneği üyelerini vatandaşlar ilgiyle izledi. üç Mayıs Türkçüler Günü nedeniyle bu yıl ikincisi gerçekleştirilen ayin sırasında polis çevrede geniş güvenlik önlemleri aldı. Şamanizm belki de insanlığın en eski dinlerinden biri. Temel olarak sihir ve büyüye dayanıyor. Herhangi bir kurucusu ve kitabı olmadığı gibi ortaya çıkış tarihi de belli değil. Ancak bilinen bir şey var ki eski Türklerin inandığı dinler arasında şamanizm var. Bu inanca göre dünya, gök, yeryüzü ve yeraltı olmak üzere üç kısma ayrılıyor. Bu din günümüzde Türkler ve diğer Orta Asya halklarının hayatını değişik oranlarda etkilemeye devam etmekle birlikte halen Orta Asya'da bir din olarak yerini alıyor. İzmir'de de iki yıl önce kurulan Toplumcu Budun Derneği üyeleri sokak ortasında ateş yakarak şaman ayinini gerçekleştirdi. Alsancak Barlar Sokağı'nın ortasında yakılan ateş etrafında ilginç kıyafetleriyle gösteri yapan Budun Derneği üyelerini vatandaşlar ilgiyle izledi. üç Mayıs Türkçüler Günü nedeniyle bu yıl ikincisi gerçekleştirilen ayin sırasında polis çevrede geniş güvenlik önlemleri aldı. Şaman anası Selma Karayazılı ile birlikte Recep Kanar ve Dilek Orkay'ın ayin kıyafetleriyle sokak ortasında yakılan ateş etrafında yapılan ve yaklaşık bir saat süren ayini vatandaşlar ilgiyle izledi. Yapılan ayinin ardından dernek üyeleri olaysız bir şekilde ayrılırken bazı üyeler P K K terör örgütü aleyhine sloganlar attı.